Allah Celle genel umumi manada şunu buyuruyor. Soruyorlar ne helal kılındı sana? Allah da anlatıyor Celle Celaluhu. Kul uhille lekumut tayyibat. Temiz olan şeyler helal kılındı ki bunların açıklamaları var. Devamında ve ma allamtum minel cevarihi mukellibine tuallimunehunne mimma allemekumullah. Acayip bir ayet. Normalde biliyorsunuz köpek bir şeyi tuttuğu zaman da ısırdığı zaman da necise düşer. Fakat eğitilen hayvanlar, köpekler vardır. Yırtıcı hayvanlar. İşte köpek üzerinden konuşuyoruz. Mükellibin tuallimunehunne mimma allemekumullah. Allah'ın size öğrettiklerinden ona öğrettiğiniz nasıl avlanacak? Yani bir avı yakaladığı zaman da onu ne kadar tutacak, <clears throat> hangi seviyede tutması gerekiyor bunu biliyor. Diğer hayvanlar gibi değil. Diğeri yakaladığı zaman da belki kendisi istifade edecek. Eğitilmiş. Müfessirler diyorlar ki Fahruddin Razi rahmetullahi aleyh. Bir köpek düşünün. Tuttuğu normalde necistir. Fakat eğitildi diye, ilim aldı diye o necis olan hayvan, eti yenmez biliyorsunuz. O necis olan hayvan tuttuğu ne hale dönüşüyor? Temize dönüşüyor. Bir köpek için bu böyleyse diyor, insan ilim öğrendiği zaman da nasıl bir hale evrilir? Anlatabiliyor muyum? Çok enteresan bir ifade bu. Yani o köpek bir anda tuttuğuyla sana hizmet ediyor. İnsanoğlu ki Allah katında en değerli varlıktır. Bir anda ilimle birlikte, bir şeyleri öğrenmekle birlikte bambaşka bir makama geçiyor.